Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Ülker kat kat fındık kremalı milföy inceleyeceğiz, tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? Ürünün 25 gramlık bir ürün. Fiyatı da 75 kuruş olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ürünün içerisinde toplamda 132 kalori bulunmakta. 14.6 gram karbonhidrat, 7.5 gram yağ, 1.3 gram da protein bulunmakta. Bence 25 gramlık bir ürün için 7.5 gram yağ fazla. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Ülker kat kat çok eskilerin bir ürünü. Ben burma tatlısını çok seviyorum. Biliyorsunuz ki burmada aynı buna benzer milföy tadında. Bakalım bunun tadı da burma kadar güzel mi? Hemen ürünümüzü açalım. Fındık kremalı milföyümüzün tadına bakalım. Şöyle paketimizi açtık. Tabii küçük kutunun içinde olması şöyle en azından içindeki kırıntılar yere dökülmemiş olur. Şöyle de bir görüntüsü var. Hemen bir tadım testi yapayım. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar tadı hiç fena değil. Ama bence fındık kreması az kalmış. İçindeki fındık kreması daha bol olursa bence daha güzel olur. Benim bu ürüne puanım 6. Başka bir videoda görüşmek üzere.